Şimdi GTA 3 10. yıl, GTA Vice City 10. yıl var. İkisinden birisini oynayalım. İkisini de aynı anda test etmeye gerek var mı?
Sırayla bir açıp bakalım istiyorsan, sen bilirsin.
Sırayla o zaman GTA 3'ten başlayalım. İlk çıkan oydu. 10. yılına özel oyunu. Bayağı nostalji oldu şu an benim için.
Tanıdık müzikler.
Tanıdık müzikler. Burada ayarlar sekansı var. Buradan bakalım görüntü seçeneklerimiz en üst seviyede mi? Visual Effects Medium'daymış. High'a alalım. Birazcık zorlayalım. Screen Resolution. Resolution'da Max de varmış. Max'e gelsin. Screen Resolution'ı da, çözünürlüğünü de arttırdık. Menüye geri dönüyorum. Start New Game.
Oo, hızlı yüklüyor.
Bayağı hızlı yüklendi. GTA 3, GTA 2 serisini ilk defa 3 boyutlu oyuna taşıyan oyundu. Yıllar önce şu oyunu oynayabilmek için bilgisayarda az sıkıntı çekmiştik yani. Şimdi ise bir mobil telefonda basitçe oynayabiliyoruz. Başlangıç introsunu geçiyorum.
Spider-Man'dan daha iyi duruyor grafikleri yine de.
Hikayede hapishaneden kaçırılan bir adamın aracında bulunduğumuz için biz de hapisten kaçmış bulunuyoruz bir şekilde. Yancımız beni eve götür diyor. Klasik GTA görevleri. Yine Spider-Man'de de bahsettiğim gibi solda analog tuşu bulunuyor. Burada zıplama hareketi yapabiliyoruz. Koşmayı gene buradan yönlendiriyoruz. Yumruk atmak buradan ve araçlara binmek de keza en üst tuştan yapılabiliyor.
Araba kullanmak rahat mı? İlginç bir kontrol var bunda.
İlginç bir kontrolü var. Katılıyorum. Yani alışık olmadığım bir kontrol.
Gaz var, fren var, sol sağ var.
Solda geri. Bu da yanındaki ileri. Bu fren tuşu.
Hı hı.
Burada mermi işareti var ama tabancamız olduğu zaman aktif oluyor herhalde. Zaten bir yandan ekranın sol tarafında çıkan ikonlardan da oyuna nasıl yönlendirilebileceği anlatılıyor.
Klasik GTA radyosu çalıyor arka planda.
Tabii Rockstar'ın müzik seçimleri de oyunun dönemlerini yansıttığı için.
Performans da çok iyi. Sence nasıl şu an? Sen daha iyi.
Bayağı canavar gibi çalışıyor ya Ali.
Ya GTA 3'ü canavar gibi çalıştırıyorsa ben daha yorum yapamıyorum.
Evet, yani zamanında ben bunu bilgisayarıma yükleyip de şu başladığım yerden şuraya gelemediğimi bilirim. Ekran kartım yetmediği için, renderını yapamadığı için, ağır çalıştığı için. Yani nostalji yapmak isteyenler illa bilgisayara da yönelmek zorunda değil. Böyle Sony Xperia Z gibi bir cihazları varsa ellerinde, mobil telefonları. Onu da kullanarak GTA 3, Vice City gibi oyunları nostaljik olarak oynayabilirler.
Başka telefonlarda da test edelim sonra bu oyunu.
Tabii.
Bakalım senin telefonda nasıl çalışacak? Benim telefonda nasıl çalışacak?
GTA 3 açtığımdan beri işlemci birazcık ısınmaya başladı diyebilirim. Diğer oyunlara nazaran.
Temple Run'da hiçbir şey yoktu.
Evet.
Spider-Man'de çok hafifti. GTA 3'te başladık ısınmaya hafif.
Yani demek ki fazla işlem ve arka plan işlemi gerektiren oyunlarda sıkıntı oluşabiliyor. Kontrollere alışkın olmadığım için beceriksiz davranıyorum.
Bir de oyunda araba dağılıyor. Arka planda çalışan bir fizik motoru var.
Evet.
İnsanlara çarpıyorsun, hız hareket ediyorsun, araba ivmeleniyor. GTA aslında göründüğünden daha detaylı bir oyun.
Yani yabana atmamak lazım. O dönemde çıktığında birçok kişinin yani hoşuna gitmiş bir oyundu. Bayağı yüksek puanlar almıştı. Hala da birçok insan için başarılı oyun olarak addeder. Nedense sinematikteyken ekranda bir ufak bir kararma oldu. Onun ayarları büyük ihtimalle açık değil ya da başka bir sıkıntı var.
Şu an bütün ayarları maksimumda oynuyorum GTA.
Evet, bayağı maksimumda hiçbir sıkıntı olmadan. Tabii sevgili izleyicilerimiz araçlarını böyle kullanmasınlar hiçbir zaman şehir içerisinde. İnsanları ezmesinler.
Ama bu GTA.
Ama bu GTA, yani burada birazcık hırsınızı çıkarabilirsiniz. Sıkıcı ve yorucu bir gün geçirmişsinizdir. Ya da benim gibi beceriksizsinizdir. Her yere çarparsınız.
Kontrolleri, hareket kontrolleri diğer oyunlardan farklı olduğu için başta becermek çok zor. Onu söylemem gerekiyor.
Evet.
Ya her zaman için ben bir PC oyuncusu olarak kalacağım. Cep telefonunda oynamak bana çok zor geliyor ama
Aynen. Yani basit oyunlar için evet sıkıntı yok ama bu tarz bir oyun için kontrollere alışmak uzun sürecektir.
görüntü çok güzel, performans çok iyi ama bu kontrollere alışmak yeni neslin ya da çok fazla uğraşanların işi bence.
Evet. Evet.
Ya da çok uzun yolda otobüste E10'da gerçekten sıkılıyor olmaları gerekiyor.
Hı hı. GTA işte şimdilik böyle kalsın.
Kalsın.
Bir de Vice City yapalım.